Bu dersimizde araçlarda hidrolik pnömatik sistemler dersinin hidrolik sistemler modülüne ait olan hidrolik silindirlerle ilgili hesaplamaların yapılması konusunu anlatacağız. Bu konunun içeriğinde silindir et kalınlığının hesaplanması, piston hızının hesaplanması, piston kursu tamamlama zamanının hesaplanması, piston kolunun boyu ve çapının hesaplanması, silindirlerde piston itme ve çekme kuvvetlerinin hesaplanması konularını anlatacağız. İlk konu başlığımız silindir et kalınlığının hesaplanmasıdır. Buradaki şekilde silindir gömleğinin enine ve boyuna kesiti gösterilmiştir. Hesaplamalarda birimler santimetre olarak alınacaktır. Buradaki resimde görülen harfler formüllerde de geçmektedir. Şimdi bunları inceleyelim. Küçük d harfi silindir iç çapıdır. Büyük D harfi silindir dış çapıdır. Küçük e ile gösterilen yer silindir et kalınlığıdır. Büyük L ile gösterilen yer silindir uzunluğudur. Ve e, buradaki büyük F ile gösterilen yer de etki eden kuvvettir ve kilogramdır. E, formüllerde büyük P ile gösterilen harfimiz çalışma basıncını ifade etmektedir ve kilogram bölü santimetre karedir. Formüllerde büyük A ile e, gösterilen kısım kesit alanını ifade etmektedir ve santimetre karedir. Küçük c harfimiz korozyon için sabit sayıdır ve sıfır birdir. Tau çem de emniyetli çekme gerilmesidir ve bunun değeri de kilogram bölü santimetre karedir. Biz burada e, boyuna kesit alanımızı iki çarpı E çarpı L harfleriyle buluyoruz. Yani silindir et kalınlığıyla silindir uzunluğunu iki ile çarptığımızda boyuna kesit alanını bulmuş oluyoruz. Daha sonra tau çem yani emniyetli çekme gerilmesini de F bölü A formülüyle yani etki eden kuvveti kesit alanına böldüğümüzde emniyetli çekme gerilmesini buluyoruz. Enine kesit et kalınlığımızı da E eşittir büyük P çarpı küçük d bölü iki çarpı tau çem formülüyle buluyoruz. Buradaki büyük P harfimiz çalışma basıncı, küçük d silindirin iç çapı bölü iki çarpı emniyetli çekme gerilmesi formülüyle buluyoruz. Boyuna kesit et kalınlığı formülümüzde enine kesit et kalınlığı formülümüze e, C küçük c harfini eklersek yani korozyon için sabit sayımızı eklediğimizde boyuna kesit et kalınlığımızı hesaplamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de silindir et kalınlığı hesaplama ile ilgili iki tane problem çözelim. İlk problemimiz şöyledir. Bir hidrolik silindir iç çapı doksan milimetre.
Uzunluğu yüz seksen milimetredir. Hidrolik silindirin malzemesi akma çeliktir ve altmış kilogram bölü santimetre kare basınçta çalışması istenmektedir. Akma çelik emniyet gerilmesi de sekiz yüz kilogram bölü santimetre karedir. Buna göre A silindirin et kalınlığını, B silindirin kesit alanını ve C de silindire etki eden kuvveti bulunuz denilmektedir. Burada C korozyon sabitimizi sıfır virgül bir alınacağı söylenmiştir. İlk önce verilenleri yazıyoruz. D doksan milimetre büyük D. Büyük L yani boy yüz seksen milimetre. P basıncımız altmış kilogram bölü santimetre kare ve tau çem yani, e, şeydir, e, emniyet çekme gerilmemiz ise arkadaşlar sekiz yüz kilogram bölü santimetre karedir. Bize burada küçük E harfini soruyor. A silindir kesit alanı soruyor ve F yani silindire etki eden kuvveti soruyor. E, biz burada değerlerimizi santimetre kareye çeviriyoruz eğer değilse. E, doksanı çevirdik, yüz sekseni çevirdik santimetreye. Daha sonra A'yı yapalım. A'da silindir et kalınlığını soruyor. Silindir et kalınlığımızın formülü e, E eşittir P çarpı D bölü iki çarpı T çem artı C idi. Bu formülde değerleri yerine koyduğumuzda et kalınlığımızı sıfır virgül dört santimetre olarak buluyoruz. Daha sonra arkadaşlar boyuna kesit alanı sorulmaktadır. E, boyuna kesit alanımızın formülü de A eşittir iki çarpı E çarpı L'dir. Buradan e, iki çarpı E'miz neydi? sıfır virgül dört. iki çarpı sıfır virgül dört çarpı L'de neydi? Boyumuz. Onu da yazdık on sekiz. Buradan A eşittir on dört nokta dört santimetre kare bulunmaktadır. Daha sonra da silindir etki eden kuvveti bulalım. F eşittir tau çem çarpı A formülünden. F eşittir sekiz yüz çarpı on dört nokta dörtten F eşittir on bir bin beş yüz yirmi kilogram bulunmaktadır. İkinci problemimize geçelim. Hidrolik silindirin iç çapı yüz yirmi milimetre, uzunluğu ise iki yüz elli milimetredir. Akma çelikten imal edilen silindirin çalışma basıncının altmış bar olması istenmektedir. Çeliğin emniyet gerilmesi de yedi yüz Newton bölü santimetre kare olduğuna göre A silindirin et kalınlığını, B silindirin kesit alanını, C silindire etki eden kuvveti bulunuz denilmektedir. Burada C korozyon sabiti sıfır virgül bir olarak verilmiştir. İlk olarak verilenleri yazıyoruz ve birimlerimizi santimetreye çeviriyoruz. A şıkkında silindirin et kalınlığı sorulmaktadır. Burada ayrıca P yani çalışma basıncımız altmış bar verilmiştir. Bunu da çeliğin emniyet gerilmesinin değeri Newton bölü santimetre kare olduğu için altmış barı da Newton bölü santimetre kareye çeviriyoruz. altmış barı on ile çarparsak altı yüz Newton bölü santimetre kare yapmaktadır. Daha sonra A şıkkında silindir et kalınlığı formülünden E eşittir büyük P çarpı D bölü iki çarpı Tau M yani çeliğin emniyet gerilmesi artı C formülünde değerlerimizi yerine koyduğumuzda silindirin et kalınlığını E eşittir beş nokta yirmi dört santim buluyoruz. Daha sonra B şıkkında silindirin kesit alanı sorulmaktadır. Bu boyuna kesit alanıdır. Bunu da A eşittir iki çarpı E çarpı L formülünden A eşittir iki çarpı E'yi beş nokta yirmi dört bulmuştuk. beş nokta yirmi dört çarpı L'miz de yirmi beş santimetredir. Bunu çarptığımızda kesit alanımızı iki yüz altmış iki santimetre kare buluyoruz. C şıkkında da silindir etki eden kuvvet sorulmaktadır. Bu formülümüz neydi? F eşittir tau çem çarpı A'dır. F eşittir yedi yüz, yedi yüz neydi? Çeliğin emniyet gerilmesi. yedi yüz çarpı alanımızı iki yüz altmış iki bulduk. Buradan F kuvvetimiz yüz seksen üç bin dört yüz Newton bulunmaktadır. Şimdi de piston hızının hesaplanmasını anlatalım. Buradaki şeklimizde piston ve kol çapının kesiti bize verilmiştir. Bu şekildeki harflerden V piston hızını santimetre veya bölü dakika olarak, Q bize akışkanın debisini santimetre küp bölü dakika olarak ve A harfi de silindir kesit alanını santimetre kare olarak bize ifade etmektedir. Piston hız hesaplamasında kullanacağımız formüller aşağıda gösterilmiştir. V yani piston hızı formülümüz akışkanın debisi bölü silindir kesit alanıyla bulunmaktadır. Buradaki e, silindirin kesit alanında pi çarpı d kare bölü dört ya da sıfır virgül yedi yüz seksen beş çarpı küçük d kare formülüyle buluyoruz. Burada sıfır virgül yedi yüz seksen beş değerini pi'yi dörde bölerek buluyoruz arkadaşlar. Piston hızının hesaplanması ile ilgili iki tane problem çözelim. İlk problemimiz şöyledir. Bir iş makinesi pompasının debisi yirmi litre bölü dakikadır. Pistonun çapı altmış milimetre ve piston kolu çapı ise yirmi milimetredir. Bu pistonun sola ve sağa yaptığı hareketin hızlarını bulunuz denilmektedir. Pi değeri üç virgül on dört olarak alınacaktır. İlk olarak verilenleri yazıyoruz. Q eşittir yirmi litre bölü dakika, bu eşittir yirmi bin santimetre küp bölü dakika olmaktadır. Buradaki değerlerimizi santimetreye çeviriyoruz. D bir altmış milimetre altı santimetreye etmektedir. D iki yirmi milimetre iki santimetre yapmaktadır. V bir ve V iki hızları sorulmaktadır. İlk olarak A bir alanımızı ve A iki alanımızı buluyoruz. A bir alanı üç virgül on dört çarpı altının karesi bölü dörtten yirmi sekiz virgül yirmi altı santimetre kare olarak bulunmaktadır. A iki alanımızda D birin karesi eksi D ikinin karesi çarpı sıfır virgül yedi yüz seksen beş formülüyle bulunmaktadır. Buradan D birimiz altı, D ikimiz de iki. Bunları yerlerine koyduğumuzda A iki alanımızda yirmi beş virgül on dört santimetre kare olarak bulunmaktadır. Pistonumuz sağa doğru giderkenki hızı V bir eşittir Q bölü A bir formülünden yirmi bin bölü yirmi sekiz virgül yirmi altıdan V bir hızımızı yedi yüz yedi virgül yedi santimetre bölü dakika bulmaktayız.
Piston sola doğru giderkenki hızımızı da e, bulursak V iki eşittir Q bölü A ikiden V iki eşittir yirmi bin bölü yirmi beş nokta on iki. Buradan V iki hızımız da yedi yüz doksan altı virgül on yedi santimetre bölü dakika olarak bulunmaktadır. İkinci problemimiz şöyledir. Bir pompanın debisi otuz litre bölü dakikadır. Piston çapı otuz milimetre ve piston kolu çapı ise sekiz milimetredir. Pistonun piston kolu tersi yönde hareket ettirildiğindeki hızını bulunuz denilmektedir. Buradaki şekle göre bize V iki hızı sorulmaktadır. Verilenleri yazıyoruz. Debimiz otuz litre bölü dakika verilmiştir. Bunu santimetre küp bölü dakikaya çevirirsek otuz bin yapmaktadır. D bir otuz milimetre, bu da eşittir üç santimetredir. D iki sekiz milimetre, bu da eşittir sıfır virgül sekiz santimetredir. Buradaki hızımızı bulurken e, neydi hız formülümüz? Debi bölü alandı. Debimiz otuz bin bölü alanımız da sıfır virgül yedi yüz seksen beş çarpı D birin karesi eksi D ikinin karesi formülüyle buluyoruz. Buradaki değerleri yerine koyduğumuzda buradaki V iki hızımızı dört bin beş yüz yetmiş bir santimetre bölü dakika olarak buluruz. Şimdi de piston kursu tamamlama zamanının hesaplanmasını anlatalım. Ee, pistonun hidrolik silindir içerisindeki kursu tamamlama zamanı hesaplama formülü burada bize verilmiştir şekilde üst tarafta. Ee, buradaki e, küçük d harfi piston kursunun tamamlama zamanını göstermektedir. Ee, büyük V harfimiz piston giderken e, aldığı yolun hacmidir. Bu santimetre küp olarak alınacaktır. Ee, burada e, yine küçük d ile gösterilen harf piston çapını bize vermektedir santimetre olarak. H da küçük h piston kurs boyunu bize vermektedir. Bu da yine santimetre olarak e, alınacaktır. E, bununla ilgili bir problem yapalım. Debisi otuz litre bölü dakika olan silindirde pistonun süpürdüğü hacim on dört santimetre küptür. Pistonun kursunu tamamlama zamanını bulunuz denilmektedir. İlk önce verilenleri yazalım. Debimiz otuz litre bölü dakikadır. Bunu santimetre küp bölü saniyeye ya da litre bölü dakikaya dönüştürüyoruz. Bunun için de ne yapıyoruz? otuz çarpı bin bölü altmış. Niye altmışa böldük? Çünkü dakikayı saniyeye çevirmek için altmışa bölüyoruz. Buradaki litreyi de santimetre küpe çevirmek için, çünkü litre desimetre küptür. Bunu santimetre küpe çevirmek için bin ile çarpıyoruz. Buradan debimiz beş yüz santimetre küp bölü saniye olarak buluyoruz. Ee, burada bize piston giderken e, yol aldığı hacmi bize on dört vermişti. V eşittir on dört yazıyoruz. Ve bize küçük d yani pistonun kursunun tamamlama zamanını soruyor. Formülümüz neydi? T eşittir V bölü Q formülüydü. Buradan T eşittir on dört bölü beş yüzden T yani piston kursunun tamamlama zamanını sıfır virgül sıfır yirmi sekiz saniye olarak buluyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de piston kolunun boyu ve çapının hesaplanmasını anlatalım. Piston kolu da piston gibi silindirik bir yapıya sahiptir. Hidrolik pompanın ürettiği basınç kuvvetini iş yapmak için kullanmaktadır. Piston koluna ait formül ve formüller aşağıda verilmiştir. Ee, buradaki küçük d harfimiz piston kolu çapını bize vermektedir formülde santimetre olarak. Ee, büyük L ile gösterilen e, harf e, piston kolunun boyudur santimetre olarak ve buradaki F de büyük F harfi piston kolunu burkulmaya zorlayan kuvvettir. Bu kilogram olarak alınacaktır. Ee, burada e, F K ile gösterilen harfimiz piston kolunu burkulmaya zorlayan kritik kuvvettir. E, E K S de büyük harflerle emniyet katsayısıdır. Formüller burada gösterilmiştir. Bununla ilgili problem yapalım. Uzunluğu beş yüz milimetre olan bir piston kolu dokuz bin kilogramlık bir kuvvetin etkisinde kalmaktadır. Piston kolunun emniyet katsayısı beş olduğuna göre piston kolunun çapını bulunuz denilmektedir. İlk önce verilenleri yazıyoruz. Ee, burada L beş yüz milimetre verilmiştir. Bu değeri santimetreye çevirirsek elli santimetre etmektedir. F kuvveti, yani piston kolunun burkulmaya zorlayan e, kuvvetimiz e, dokuz bin kilogram verilmiştir. Ve emniyet katsayısı E K S de beştir. Bize D'yi soruyor. E, burada D'nin formülü neydi? D eşittir karekök, e, kök içinde kök dörtte L kare çarpı F çarpı E K S bölü on üzeri altı formül. Burada yerine koyarsak L yerine elli, F yerine dokuz bin ve E K S yerine de beş koyduk. Burada formülden hesaplamalarımızı yaptığımızda sonucumuz üç nokta yirmi beş santimetre çıkmaktadır. Bu da nedir? Bize piston kolunun çapını vermektedir. Piston kol çapının bulunması ile ilgili bir problem daha yapalım. Bir piston kolu altı yüz kilogramlık bir kuvvetin etkisinde kalırken piston kol boyu üç yüz milimetredir. Emniyet katsayısı üç olan pistonun kol çapını bulunuz, hesaplayınız denilmektedir. Verilenler burada L piston kol boyumuz üç yüz milimetre verilmiş. Bunu santimetreye çevirirsek otuz santimetre yapmaktadır. F kuvvetimiz altı yüz kilogramdır. E K S emniyet katsayımız üçtür. Bize D küçük D harfi sorulmaktadır. E, formülümüzde bunları yerine koyduğumuzda buradan da piston e, kol çapımızı bir virgül on üç santimetre olarak buluruz. Şimdi de silindirlerde piston itme ve çekme kuvvetlerinin hesaplanmasını anlatalım. Silindire giren akışkan pistonun yüzeyine bir kuvvet uygular. Uygulanan kuvvet piston yüzeyinin alan büyüklüğüne bağlı olarak değişmektedir. Pistonun kesit alanı büyüdükçe meydana gelen kuvvet de büyür. Hesaplamalar yapılırken verim kayıpları da dikkate alınmalıdır. Tek kollu silindirlerde iki yüzeyin kesit alanı birbirinden farklıdır. Giriş kısmında uygulanacak kuvvet daha büyüktür. Şimdi buradaki şekilde e, pistonun itme ve çekme kuvvetleri bize gösterilmiştir.
E, pistonun itme ve çekme kuvvetleri hesaplanırken e, şu şekilde yapılmaktadır. Buradaki formüllerde e, büyük F ile gösterilen e, kısım pistonun itme kuvvetidir. Bu Newton ve kilogram olarak alınmaktadır. E, büyük P ile e, gösterilen e, kısım da çalışma basıncıdır. Bu da yine kilogram bölü santimetre kare ya da bar olarak alınır. Alanımız büyük A ile gösterilmektedir ve bu silindirin kesit alanıdır ve santimetre kare olarak alınır. Ee, burada e, N, N harfi gibi gösteriliyor. Bakın silindirin verimi. Bu da yüzde olarak verilmektedir. Buradan bizim F yani pistonun itme kuvvet formülümüz e, aşağıda görülmektedir. Büyük P çarpı A çarpı verim formülüyle bulunmaktadır. Burada şekilde de bakarsak A A kesitinde alan Pi çarpı D kare bölü dört veya sıfır virgül yedi yüz seksen beş çarpı D kare olarak bulunmaktadır. B B kesitindeki alanımızsa tam ters taraf oluyor bu da. E, alan eşittir pi çarpı D birin karesi eksi D ikinin karesi bölü dört formülüyle ya da sıfır virgül yedi yüz seksen beş çarpı D birin karesi eksi D ikinin karesi formülüyle bulunmaktadır arkadaşlar. Piston itme ve çekme kuvvetlerinin hesaplanması ile ilgili iki tane problem çözelim. İlk problemimiz şöyledir. Çapı yüz yetmiş beş milimetre olan bir pistonun kol çapı yetmiş milimetredir. Verim yüzde seksen olan tek kollu çift etkili silindirin çalışma basıncı ise dokuz yüz bardır. Pistonun her iki yüzeyinde oluşacak itme kuvvetleri bulunuz denilmektedir. Burada arkadaşlar ilk önce verilenleri yazıyoruz. Burada bize D bir yüz yetmiş beş milimetre verildi. Bunu santimetreye çeviriyoruz. on yedi nokta beş santim. D iki kol çapımız yetmiş milimetre verildi. Bunu santimetreye çevirirsek yedi santimetre yapar. P e, silindirin çalışma basıncı dokuz yüz verildi arkadaşlar. dokuz yüz bar. Bunu da Newton bölü santimetre kare çeviriyoruz. dokuz bin Newton bölü santimetre kare yapmaktadır. Verimimiz de yüzde seksendir. Bunu da sıfır virgül seksen olarak yazıyoruz. Bize F bir ve F iki kuvvetlerini sormaktadır. Şimdi burada ilk önce A bir ve A iki alanlarımızı buluyoruz. A bir alanını nasıl buluyorduk? A eşittir pi çarpı D birin karesi bölü dörtten. Formülde yerlerine koyarsak değerlerimizi A bir alanımızı iki yüz kırk virgül kırk santimetre kare olarak buluyoruz. A iki alanımızı da pi çarpı D birin karesi eksi D ikinin karesi bölü dört formülüyle buluyoruz. Burada da yine formülde yerlerine koyduğumuzda A iki alanımızı iki yüz bir virgül doksan dört santimetre kare olarak buluyoruz. Daha sonra F bir kuvvetimizi P çarpı A bir çarpı verim formülünden, F ikiyi de P çarpı A iki çarpı verim formülünden buluyoruz. F bir eşittir. Ee, burada e, dokuz bin çarpı iki yüz kırk nokta dört A bir alanı çarpı sıfır nokta seksenden F biri biz ne buluyoruz arkadaşlar? bin yedi yüz otuz nokta seksen sekiz kilonewton olarak buluyoruz. F ikiyi de yine, e, P dokuz bin çarpı A iki ne bulduyduk? iki yüz bir nokta doksan dört santim çarpı sıfır nokta seksenden F iki kuvvetinde bin dört yüz elli üç nokta doksan altı kilonewton olarak hesaplıyoruz. İkinci problemimiz şöyledir. Çapı iki yüz milimetre olan pistonun kollarının çapı kırk milimetredir. Verim yüzde yetmiş olan çift kollu çift etkili bir silindirin basıncı altı yüz bardır. Pistonun iki tarafına uygulanan itme kuvvetlerini bulunuz denilmektedir. Burada yine P'yi üç virgül on dört olarak alacağız. Verilenlerimiz D bir iki yüz milimetreydi. Ee, bu santimetreye çevirirsek yirmi santimetredir. Piston kolu kırk milimetre D iki. Bunu da, e, yine çevirirsek dört santimetre yapmaktadır. P altı yüz bar verilmiş. Bunu altı bin Newton bölü santimetre kare yapmaktadır. Verimimiz yüzde yetmiştir. E, bu da sıfır virgül yetmiştir. Bize F bir ve F iki soruluyor. E, burada F bir ve F iki eşittir. Niçin? Çift kollu ve çift etkili olduğundan her iki yönde uygulanan kuvvet eşit olmaktadır. Bu yüzden F bir ve F iki eşittir arkadaşlar. İlk önce alanı buluyoruz. E, alan iki tarafta da, e, şey olduğu için, e, pistonun kolu olduğu için tek alanı buluyoruz burada. Pi çarpı D birin karesi eksi D ikinin karesi bölü dörtten e, bizim alanımız ne çıkıyor? üç yüz bir nokta kırk dört santimetre kare olarak çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra formülümüz neydi? E, F bir eşittir F iki, o da eşittir P çarpı A çarpı verim formülüydü. Buradaki, e, P'miz arkadaşlar altı yüz bardı. Bunu çevirdik altı bin Newton santimetre kareye. Bu nedir? Silindirin basıncı. altı bin çarpı alanımızı ne bulduk? üç yüz bir nokta kırk dört çarpı sıfır virgül yetmiş verim. Buradan F bir ve F iki, e, kuvvetlerimiz yüz yirmi altı nokta altı kilonewton olarak bulunmaktadır. Hidrolik silindirlerle ilgili hesaplamaların anlatıldığı dersimizi burada bitirmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.